Milattan önce dört bin. Çünkü toprak ıslak, doğa sert, coğrafya düşmandır. Medeniyet bazen tam da kimsenin istemediği yerden yükselir. Çamurdan kentler, sazlardan saraylar ve sudan krallık. Sümerler suyun üzerinde devlet kurdu. Bu sadece tarım değildi. Bu gizli bir krallıktı. Kimlerdi bu Sümerler? Tarihçiler hala tartışır. Nereden geldiler? Nasıl geldiler? Kimdiler? Cevap yok. Sadece izler var. Sanki bir gün aniden ortaya çıkmış gibiler. Çivi yazısı, tapınaklar, şehir planları. Tarih buradan başlar. Çünkü kalem burada doğar. Ve bilgi ilk kez sistem otur. Bilgiyi tutanlar gücü tutar. Sümer'de bu gücü rahipler taşırdı. Bir medeniyetin doğuşu. Ama bu sadece başlangıç. Sümerler çamuru şekillendirir. Çamur tuğlaya, tuğla duvara, duvar şehre dönüşür. Şehirlerin adı Uruk, Lagaş, Larsa, Eridu ve Ur'dur. Duvarların içinde tapınaklar yükselir. Ticareti rahipler kontrol eder. Çünkü Tanrı'nın malını ancak rahip tartabilir. Güç artık toprakta değil, kayıtta saklıdır. Bir şehri doğuran şey tuğla değildi, sistemdi. Sümer'in en büyük korkusu Tanrı'dır. Çünkü Tanrı sadece dua değil. Aynı zamanda fırtına, sel, kuraklık ve savaştır.
Kötü hasat, kötü yazıdan değil, kötü Tanrı'dan gelir.
Bu yüzden rahiplerin gücü ordudan büyüktür. Krallar bile onlara hesap verir. Tanrıları anlamak için gökyüzünü anlamak gerekirdi. Şehirler büyüdükçe düşman olur. Uruk, Lagaş ile savaşır. Larsa, Urca saldırır. Herkes su yüzünden kavga eder. Çünkü Mezopotamya'da su altından daha değerlidir. Açlık isyan getirir. İsyan kan getirir. Açım, çocuklarımıza ekmek lazım. Savaşı kazanan kral olurdu. Ama savaşın bedelini halk öderdi. Bir gün bir kral çıkar. Gücünü Tanrı'dan değil, kılıçtan alır. Tanrıların payını Hat kendine ayırmış. Çünkü ilk kez Tanrı'nın sözüne karşı kılıcın sözü yükselir.
Adı Lugal'dir. Yani büyük adam. Lugal'ın zaferi rahipleri korkutur. Çünkü ilk kez Tanrı'nın sözüne karşı kılıcın sözü yükselir. Bu dünya siyasetinin ilk büyük kırılma anıdır.
Yünden kumaş doğar.
Kumaştan servet.
Sümer'in ticareti sessiz ama ölümcüldür. Yünden kumaş, kumaştan giysi, giysiden servet doğar. Ama Sümer'in ihtiyacı olan şey topraklarında yoktur. Bakır yok, kalay yok, taş yok, metal yok. Bu yüzden Sümer yollar kurar, İran yaylası, Anadolu dağları, Kuzey Suriye, zorlu çöl yolları kervanlar yavaş ilerler. Geceleri koruma altında. Çünkü ticaret medeniyetin damarındaki kandır.
Sümer'in en tuhaf gücü savaş veya ticaret değil, yazıdır.
İlk defa bir insan sesleri çiviye çevirir.
İlk defa bir insan zamanı kaydeder. İlk defa bir insan borç yazar.
Sümer'in en tuhaf gücü savaş veya ticaret değil, yazıdır. İlk defa bir insan sesleri çiviye çevirir. İlk defa bir insan zamanı kaydeder. İlk defa bir insan borç yazar. İlk defa bir insan tanrıları liste yapar. İlk defa bir insan kralı tarih yapar. Bu yüzden tarihçiler şöyle der. Medeniyet Sümer'de başlamadı. Medeniyet Sümer'le kaydedildi.
Üçüncü ay. Hasat yok. Ambarlar boşalıyor. Toprak öldü. Adak bu. Doğudan geliyorlar. Biz, dünyayı yaratanlar, kendi dünyamızda kaybolduk. Sümerliler gerçekten kimdi? Neden birdenbire ortaya çıktılar? Tarihi onlara kim fısıldadı? Neden tanrılarla korkunç bir bağ kurdular?
Sonu olmayan soru. Sümerliler gerçekten kimdi? Neden birden ortaya çıktılar? Tarihi kim onlara fısıldadı? Neden yazıyı icat ettiler? Neden tanrılarla bu kadar korkunç bir bağ kurdular? Bugün bile cevap yok. Ama bilinen bir şey var. İnsanlık tarihi Sümer'le açılır. Geri kalan her şey sadece devamıdır.